İzmir Büyükşehir Belediyesi Türkiye'ye örnek olacak farklı bir projeyi hayata geçiriyor. Engelli vatandaşların hayatını kolaylaştırmayı planlayan belediye stratejik plan hazırlıyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi ses getirecek bir projeye imza attı. Belediye kentteki otuz bin engelli vatandaşın yaşam standardını yükseltmek için stratejik plan hazırlığında. iki bin on üç yılındaki Engelli Kongresi'nin tanıtımını yapmak için basın mensuplarıyla bir araya gelen Büyükşehir Belediye Başkanı Aziz Kocaoğlu çalışma hakkında bilgi verdi.
Kentliyle beraber birçok araştırma yapılarak, kamuoyu yoklaması yapılarak, sivil toplum örgütleriyle, odalarla, basınla, halkla paylaşılarak katılımcı bir anlayışla ortaya konmuş stratejik planlarla artık rehberlerle yönetiliyor kentler ve ülkeler.
Hedef büyük. Binlerce engelli vatandaş için umut olan projede engelsiz binalara bayrak asılacak. Ayrıca sosyal desteğe ihtiyacı olan bireyler için merkez oluşturuldu.
Sosyal desteğe ihtiyacı olan e, vatandaşımızı, ki engelliler bunun başında geliyor, orada barındırıyoruz. Orada atölyeler var, orada spor salonları var, orada rehabilitasyon merkezleri var.
Proje oldukça başarılı ancak günlük hayatta engellilerin yaşamını zorlaştıran birçok sorun var. Onlardan biri de kaldırım işgalleri. Bakın Kocaoğlu bu sorunu çözmek için nasıl bir formül buldu.
Yani kaldırımı işgal eden, kaldırımı depo gibi kullanan, kaldırımı ma- ma- malzeme koyan yerlerden ve e, doğrusu bana göre tepki gösterip alışveriş yapmamaktır. Başka biz e, zabıta tedbirleriyle bunları başarmaya çalışıyoruz. Ama öyle bir hale gelmiş durumda ki zabıta arkadan geçiyor. Zabıta da bizim insanımız. Orayı, orayı kullanan da, hor kullanan da ve hak olmadan kullanan da bizim insanımız.
Kaldırım işgalleri konusunda belediyenin de sıkıntı yaşadığının altını çizen Kocaoğlu yetkilerinin sınırlı olduğunu söyledi.
Şimdi o konulara girmeyeyim. Bir işi, bir işin sorumluluğunu beş kuruma verirsen sen bir şey yapma anlamına gelmektedir. Türkiye'de bu iş böyledir.